Bu şehir Girdap Gülüm. E, Commodore Karl, Oscar ve bu şehir Girdap Gülüm. İkinci amirali kurtarıp yeni görevi ki Şili'de, Şili'ye gidip burada platin ve Şili'den bor ticaretin yapılmasını engellemek de asıl o kurt kendisini kurtardıktan sonraki görevi. O yüzden bu amiral daha çok Şili'ye doğru yol alırken ben de A B D'nin sağ tarafına doğru yol almaya başladım. Burada A B D'nin sağ tarafına yaklaştığımızda ben benim filoda A B D'nin solundaki bazı gemiler vardı. Bunları Meksika'dan A B D'nin soluna geçmesini falan söylüyorum. Ki hani sadece A B D'nin sağındaki gemilerle gitseydin Avustralya'ya böyle başarılı bir hamle amirali kurtarabilir miydin gibi bir soru sorulabilir. Ama dediğim gibi A B D'nin solundaki gemiler sanırım daha kaliteliydiler. Dediğim gibi ben şimdi ben yaptığım savaş gemileri var ama ben biraz sağlam savaş gemileri yapıyorum. Sağlam mallarla sağlam <laughs> geliyor. O yüzden A B D'nin sağındaki gemiler bir kere sağlam olmuyor. Bir de A B D'nin sağındaki savaş gemileri dair teknolojiler daha kolay çalınabiliyor sanırım. Ama hani A B D'nin solundaki gemilerle teknoloji çalınmıyor demeyelim de şimdi Çin de orada. Hani çalsa çalsa Çin çalar ama Çin çalınca da bu teknolojiyi başkasını çaldırmaz, anladın mı? Yani <laughs> anlatabiliyor muyum? A B D solundaki durum için diyeyim falan mı? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben buraya, evet benim filoda vardı soldan gemiler. Onları yolladım. Ben burada Miami'den e, Pro aldım bayağı bir. Ki Pro nedir? Aslında kurutulmuş güldür. Hatta bunun, bu Pro'nun gülle yapılması anlaşılmasın diye bu güller daha yaşken yaprakları ütüyle birbirlerine yapıştırılır. Anladın mı? Ee, güldür yani. Pro gül demek. Anladın mı? Ee, sonra ben bu şeytan üçgenin tam karşısındaki A B D eyaletinin şehire gidiyorum. Bu gemileri e, donanmaya ait limana gidiyorum. Burada bir e, üst komutanı var, donanma komutanı vardı. Bununla konuşuyoruz kendisi, hatta pro hediye ediyorum ama biraz gerçek ve hakiki pro. Yani kaliteli bir proydu bunlar. Hatta ben pro sayesinde dediğim gibi Oscar'ken B on üç Brezilya'da B on üç dizisini çekecektim ama buradaki oyuncuları da hakiki pro vererek bu yani e, yani bulvar aksiyonu zıplayıp ağaç, evden eve zıplıyorlar ya, <laughs> o filmi çekecektim ama bunları da hani ücret olaraktan hakiki pro vermiştim sanırım. Bu prolar gülle yapılır ve kalitelidirler. Hani ne kadar kalitelidirler dersin. Şimdi ben The One Above alken pro içiyordum ağzıma. Yani o derece şey yani kalitelidirler yani. Pro diyordum. Bahsettim The One Above videolarında pro ile ilgili. Anlatabiliyor muyum? Vesaire neyse, şimdi biz bu donanma komutanıyla konuşacaktık. Şimdi orada bazı sohbetlerim olacaktı. Şimdi ben bu donanma komutanına bu şehir girdap gülüm diyecektim ya da o mu diyecekti ya da ben diyecektim. Artık orada bir kurduğumuz cümleydi bu. Ee, ama gül dediğim gibi pro'yu temsil ederdi. Peki bu cümlenin ardındaki sır veya olay neydi, oradaki mesele neydi filan diyebilirsiniz ama bilmiyorum yani burada filoya ait donanmaları limanda e, gemi şey yaptırdım. Yani demir attırdım. Ee, dediğim gibi bir de filoda soldan da gemiler vardı bende. Onları Meksika'dan sola yolluyorum yani. Anladın mı?
<clears throat> Yani hani iki kişinin bildiği sır değildir diye bir cümle kurdum ama mesela bu Çin için geçerli olmayabilir. Mesela Çin senin sırrını bilse hala sır olur ama değişir tabii. Bunu yine A B D'nin sonundaki <laughs> gibilerinden diyeyim yani, anladın mı? Neyse, bu cümle aslında orada donanma komutanıydı. Tamam mı? Üssün vardı. E, gemileri demirledik orada, limana yanaştırdık. Bu komutana e, prolar hediye ediyorum ve biraz sohbetler dönüyor. İşte bu sohbetlerden sonra işte bir cümle kuruluyor yani, bu şehir girdap gülüm diye. E, bir şehir, bu cümle kuruluyor ama dediğim gül ne demek? Gül pro demek de vesaire yani. Burada e, mission'lar is completed. Başarılı completed. Tabii <laughs> niye mission'ların completed? Tabii burada hani e, tabii ben de şimdi başarısız, ben de aslında kabul etmeyen bir tipim sanırım. Sırf başarısız olacağım ama şehirleri bombalarım daha iyi <laughs> gibi e, gerilamsı düşüncelerim olabilir. Ama e, en nihayetinde mission'lar çok e, az kayıp. <laughs> Görevleri başarıyla tamamlayabiliyorum ama evet yani filoda özellikle ikinci Dünya veya birinci Dünya Savaşı'ndan kalma o büyük bir sürü namları o <laughs> şeylerde tabii ki de ellerimde bulunduruyorum, solda falan var sanırım. Neyse yani benim mission'lar complete o kadar. <laughs> Anlatabiliyorum. Şimdi bu cümledeki sır neydi? Yani bu donanma komutanıyla bu şehir girdap gülüm diye bir cümle kurduk. O dedi ya da ben dedim, denildi ama e, tam şeytan üçgeninin tam karşısındaki eyaletteki şehir de burası. Anla. Gemileri de buraya demirlemiştik. Peki ne anlama geliyordu? Şimdi bu ben proları Miami'den aldım. Miami'ye uğruyorum. Proları alıyorum. Sonra buraya gidiyorum. Bu komutana proları hediye ediyorum ama proları hediye ediyorum ama. Şimdi peki bu cümlenin ardındaki mesele neydi? Yani şimdi bu başarıları anlatıyorum. Şimdi buna ne tarihi kar diye Wikipedia yazacağım. <laughs> Kesip kesip yazmayın yani. Burada bir sürü olaya bir sürü büyüklüğüm var, anladın mı yani? Anladın. <laughs> Ve gerçekten şeytan üçgeninde zaman dilimi atlanabiliyor muydu vesaire. Şimdi ben ta hmm, hatta Nibiru tanrılığım dönemlerinde bu şeytan üçgeni projesine dair bir video yaptım YouTube'da, bulabilirsin ama neyse vesaire. Şimdi bu sanırım bu görev hakkında biz buradaki donanma komutanıyla konuşuyoruz. Hani amiralleri kurtardın falan falan, nasıl becerdin falan falan diye soruyorlar. Hani ne yaptın, nükleer bomba mı attın, onu mu yaptın? Hani donanma komutanı soruyor. Hani diyor bir de hani hani şey diyor, hani bu şeytan üçgenin orada girdaplar var diyor. Yani Avustralya diyor o şeytan üçgeni kadar girdap diyor bana. İşte sanırım bu, bu dedi bana. Ben de bunun üzerine bu şehir girdap gülüm dedim. <laughs> Hani prolar var burada amına koyayım nasıl <laughs> gibi bir anlam öyle bir şey sanırım. Yani diyor hani bu görevi nasıl başardın diyor. Yani şeytan üçgenindeki girdap gibidir Avustralya diyor bana. Anadolu Donanma Komutanı. Ben de bu şehir girdap gülüm diyorum yani. Prolar var, keyifler, oh diyorum. <laughs> E, olur mu falan diyorum. <clears throat> Hani e, Vesaire yani. Ki hani o ilk sorusuna nasıl başardım falan <laughs> diyorum hani tahtım sağlam diyorum. Tahtımı korku üzerine kurdum ama <laughs> dedim çok sağlam bir tahtım var dedim. Birçok şeyi de korkutarak elde <laughs> ediyorum gibi. Şimdi burada tabii daha havalı şekilde bu cümleyi kuruyorum tabii ama <laughs> anlatabiliyor muyum? Dedim bir korkutuyorum dedim. Korkuyla dedim her şeye sahip <laughs> oluyorum dedim. Anladın mı dedim. <laughs> Diyeceksin sen Titan başlıklarında rol ver diyebilirsin ama vesaire. Tabii ki de değil. G kendi ama o. Şimdi orada bir dünyaya düşen nükleer bombalar oldu. Olaylar falan falan. Böyle sordu yani nasıl başardım bu görevi dedi. Dedim tahtım sağlamdı dedi. Tahtımı korku üzerine kurdum. Temellerim ta Atilla'ya gider <laughs> kadar dayanır. Böyle biraz havalı cümleler kurdum. Şimdi aklıma gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Bunun üzerine şey diyor hani diyor nasıl şeytan üçgeni gibi bu girdapsa diyor Avustralya'da girdaptır. Bu, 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 bu operasyonu başarmanı <laughs> beklemiyorduk falan diyor. Diyorum bu şehir girdap gülüm diyorum yani. Anladın mı? Prolar var, keyifler var gibilerinden galiba. Anlatabiliyor muyum? Bu donanma komutanıyla böyle bir sohbetimiz oluyor yani. Burada operasyonla ilgili şey yapıyor. Sonuçta amiraller Avustralya A B D amirallerinden birini paketlemişti, <laughs> anladınız mı? Kendisini kurtardım ve ikinci görevine doğru yol almıştı. İkinci görevde bor Şili'deki bor ticaretini engellemekti. Ticaretlerini engellemekti. O yüzden Şili'ye yol, yol almıştı. Öyle yani öyle diyor. Aynen öyle bir cümle kuruyor. Hani şeytan üçgeni gibi girdaptır Avustralya diyor. Nasıl başardın diyorum. Ben de bu şehri girdap gülüm diyorum. Ama öncesinde de hani öyle diyorum. Kuruyorum hani <laughs> korku diyorum. Tahtımı diyorum. Korku, <laughs> korkudan yapılmış bir tahtın üzerindeyim diyorum. Korku sayesinde diyorum her şeye sahip olun. Böyle bir havalı cümle şimdi aklıma gelmiyor ama anladın mı yani böyle filmi, dizi, Kurtlar dizi repliklerimsi bir havalı. <laughs> Ama en nihayetinde gerçekten missionlarım completed yani yanlış anlaşılma olmasın. İşte bu girdap gülüm odur. Öyle dedi. Avustralya'da buradaki şeytan üçgeni gibi girdaptır dedi. Yani bunun üzerine dedim bu şehir girdap gülüm dedim. Ee, gül dediğim gibi produr. Tabi burada İngilizce olarak sanırım bu cümleyi kurdum. Hani Türkçe'ye birebir böyle çevrilse de İngilizce'de farklı bir şey anlamada gelebilir, anladın mı? Ama öyle dedi. Sonra öncesinde de bir korku olayları oldu. Hani nasıl başarıyorsun? Korkutuyorum diyorum ya. Korkuyla diyorum. Her şeylerini alırım adam diyorum. <laughs> Öyle diyorum yani, anladın mı? Ezilebilirsiniz, rencide olabilirsiniz ama e, olabilir yani. Ben de büyük adamı yapacak bir şey yok. Yani siz siz rencide olmayın diye ben büyük bir adam olmayacak değilim yani. Hani anladın mı? Hatta tam tersi, ben büyük adamım, siz rencide olun, ne olacak? <laughs> Yani yanlış anlamayın ama o yüzden yani araçlarınızı gönderin yani, canım sıkmayın yani.
Babacık sizi çok mu rencide ediyor? E, böyle oldu. Bu e, olaydan sonra A B D'nin sağına yol aldım. Ben de soldan gemiler vardı. Bunu Meksika'dan sola geçirtme emri veriyorum. Onlar gidiyor oradan. Ben de Miami'ye uğranıp prolar alıyorum. Sonra o üçgenin, şeytan üçgenin o tam karşısında şehirde limana gidiyoruz. Donanma limana. Orada demirliyoruz. Burada donanma komutanıya hem biraz görev hem e, sohbetlerimiz oluyor. Ne yaptın, sen ne yaptın falan falan gibilerinden bilgi alışverişi ve prolar hediye ediyorum. İşte bu Girdap günümde orada o donanma komutanıyla bir sohbetimizdir. Hani şeytan üçgeni gibi girdaptır Avustralya, nasıl başarabildin diyor, anladınız mı? Yani bu şehir girdap gülüm diyorum. Hani sanırım Avustralya biraz daha beter gibilerinden diyorum ama vesaire <laughs> artık öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi niye başardın? Sen de A B D'nin soldaki gemiler mi vardı? O yüzden mi? A B D'nin sağındaki gemilerle gitsen sen de mi amiralin durumuna düşecektin <laughs> diyebilirsiniz. Anlatabildim mi yani? Abi o mesele. Bu şehir Girdap Gülümü o şekil bir şey sanırım. Ama öncesinde bir de hani benim bu korku imparatorluğuma dair bir sohbetler döndü. Burada ben de bayağı bir hol cümleler kurdum. Nasıl korkutuyorum falan var. Böyle anlı aklıma gelmiyor şu anda ama <laughs> anlatabiliyor muyum yani? Oh rencide olun amına koyayım. En nihayette bu donanma komutanıyla sohbetimizden sonra ben de Oscar Isaac'im, işime bakmaya gidiyorum yani şey olarak da. Şimdi Rusların dediğim gibi E B C kanalları sonu adlı videoya bakın. Sikilen A B D'li adlı videoya bakın. Rusların A B D ile uğraşmasının ana temeli Şili'deki bor ticaretlerini baltalamamız mıdır? Mesela A B D dediğim gibi işgal edildi ben Oscar Isaac'ken. Bu öncesi mi sonrası mı o işgal? Yani kaç yüz bin dedim. Dedim buna A B D'ye falan geldiler. Olaylar çıktı A B D'de. Ben dedim Brezilya'yı toplamak zorunda kaldım. E, Jackie Chan'in <laughs> e, bitirim ikilide kameramanlık yaparak Jackie Chan'den para alıyorum. Öyle Brezilya'ya topluyorum mesela. Bu Rusların A B D'nin o araki saldırısı altında Şili'deki Rus Şili bor ticaretini, platin bor ticaretini engellemek mi yatıyordu? Anladın mı? Dedim bu amirali ben kurtardıktan sonra görevi Şili'deki ticaretleri, bor ticaretlerini engellemekti ana görevi, anladın mı? Ee, belki bu A B D için yararlı olabilir vesaire ama görevi buydu yani. O yüzden o Şili'ye ben A B D'nin sağına doğru yol aldık. Anladın mı? Ee, ben öyle yaptım ve bu gülün meselesi de böyle. Gül orada dediğim gibi pro'yu temsil eder ve gül, pro'nun gülden yapıldığı anlaşılmasın diye daha güller daha yaşken yani tazeyken ütüyle falan birbirlerine yapıştırılıp daha şey oluşturur. Hani bu kuruduğunda hiç güle de benzemez yani, anlaşılmaz, anladın mı? <clears throat> Öyle söyleyeyim size. Ee, bu böyle bir sohbet döndü. Benim bu korku imparatorluğuma Avustralyalıları nasıl korkuttuğumdan biraz bahsettim. Rusları nasıl korkutarak hikayelerimden anlattım. Şimdi nasıl burada hikayeler anlatıyorsam benim başka hikayeler de var. Aklıma gelmiyor. <laughs> Ben geride anlattım. Ama nasıl korkutarak tahtımın dedim korku Tahtım dedim korku tahtıdır dedim. Korkuyla dedim canını alırım adam <laughs> dedim. Ben adamın korkutarak canını aldığım dönemlerini dönemlerimi bilirim dedim. Anladın mı? Sohbet ediyoruz yani donanma komutanı ama aşağı yukarı böyledir. En sonunda işte diyor hani buradaki şeytan üçte, üçgeni girdabı gibidir Avustralya. Girdaptır yani diyorum. Bu şehir girdap gülüm diyorum hani prolar var, keyifler var diyorum sanırım. Avustralya daha beter gibi de anlaşılabiliyor ama dediğim gibi bu cümleyi İngilizce olarak kurdum. Hani İngilizce olarak sanırım başka bir şekilde de anlaşılır ama bilmiyorum hani öyle bir şeyler dedim. İşte bu da buradaki bu e, kurtardığım amiral sonrası donanma komutanıyla yaptığımız bir sohbettir aslında gibi gir, bu şehir girdap gülüm. Anladın. Ee, öyle yani. Dediğim gibi bu ne demekti? Bunu tabii İngilizce olarak bakmak gerekiyor sanırım. İngilizce olarak bu cümle kurulduğunda sanırım başka bir anlama da gelebiliyor ama öyle bir şey dedim ben. Bu şehri girdap gülüm dedim. Pro içiyoruz. O da içiyor, ben de içiyorum pro. Anladın mı? Ee, böyle bir şeydi ve biraz korku tahtımdan biraz bahsettik. Ee, vesaire. Burada tabii Avustralya'da bir amirali kurtardım. Hani bu ilk, birinci amirali kurtardıktan sonra kurtardım. İkinci amiral olmuş oldu sanırım. Şimdi benim nam Oscar Isaac'ken benim nam. Ki bu hikayeler kadınların, seksi kadınların çok hoşuna gidiyor, anladın mı? Yani seksi kadınlar, çünkü bu hikayeleri duyan seksi kadınlar benimle gelip sevişmek isteyecek, anladın mı? O da var. Onu da söyleyeyim. <laughs> Hani birçok seksi kadın karşıma çıkacak şimdi Oscar Isaac'ken, anladın mı? Sanırım şimdi Oscar Isaac'ken bir ayda en fazla kadın siktiğim Oscar Isaac miydi yani sanırım. Yani şimdi Karl Urban'ken de liseli kızları dürttüm ama bir ay içinde en fazla kadını sanırım Oscar Isaac'ken ben sikmiştim. Onu söyleyeyim. Çünkü bu kadınlar benim bu kurtardığım amirallerin hikayesini <laughs> doyup doyup e, bana hayran hayran gelip e, anını tanışmak istiyorlardı. Öyle söyleyeyim size. Vesaire. E, ikinci amirali o şekilde kurtarıyorum ve sonra A B D'nin sağına geliyorum. Burada işte o sohbet dönüyor. Yani bu şehir girdap gülüm sohbeti. Burada bu donanma komutanıyla dönüyor e, ve bu bazı tabi burada raporlar vardır, belki ulaştırmıştır ya da karşı rapor almışımdır. Komodor rütbem vardı. Anladın mı? Komodor olarak takılıyorum yani. Dediğim gibi e, komodorlar nedir? <laughs> E, resmiyette başarı çıkartma yapabilen, karaya çıkartma yapabilenlere verilse de e, amirallerin pis işlerini <laughs> yapanı dedir dermişim gibi bir şey diyebilir miyim bilmiyorum. Ya da e, e, donanmanın pis işlerini yaparlar mesela gibi yani diyeceğim ama yok. Kaptanlar daha pis yapıyor galiba. Yani kaptanlar o kadar. O konuda kaptanlar daha stratejiktir komodor ama stratejik takılandır komodor. O daha doğru. Aynen. Komodor denizdeki en stratejik e, işleri gerçekleştiren e, rütbelidir. Bütün stratejiler onlardan sorulur. Öyledir. Doğrusu bu. Yani yoksa pis işler kısmında kaptanlarla yarışamaz komodorlar. <laughs> Dediğim gibi yani öyle yani aşağı. Neyse. Girdap Gülüm'ün hikayesi budur. Bir sohbette bu cümle kuruldu. Donanma komutanıyla gerçekleşen bir cümle dedi hani buradaki şeytan üçgeni girdap, girdaptır Avustralya nasıl başardın falan dedi. Ben tüttürüyorum bu şehir girdap gülüm diyorum. Pro tüttürüyorum ama gülden yapılmıştır ki bu kalitelidir sanırım.
Ee, vesaire yani. Dedim şimdi Pro'nun kaliteli ve kalitesizliği neye bağlı? Burada kalitesiz Pro'lar da vardır. Neden biliyor musunuz? Şimdi asıl Pro dediğin gülün yaprağıdır ama bu Pro'nun içine başka tütün falan katıyorlar. Şimdi bu yüzden o Pro kalitesiz oluyor. Anladınız mı? Çünkü neden? Dediğim gibi A B D'de ne vardı? İki farklı tütünü aynı anda içenlerde hastalık oluşuyordu. Bunu Doktor G'ken yaptığım doktorlukları ve Oscar'ken hangi hastalığa neden olduğunu şimdi çıkartamıyorum. Anladınız mı? Ha, epifiz bezini bozuyordu. Şimdi burada aslında oradaki prolar kalitelidir ama içinde konulan tütün kalitesizdir. Anladınız mı? O oradan kaynaklı olsun. Şimdi benim prolar, bu prolar ben kalitelidir. Ben tabii püf noktasını bildiğim için işin. Anladınız mı? Vesaire gibilerinden. Burada tabii işin taktik kısmı var. Tabii neden e, kaliteli proları elde edebiliyordum? Nasıl elde ediyordum? Anladınız mı? Şimdi burada nasıl yapıldığını biliyordum. İçine hangi tütün konulursa kalitesi, hangi tütün konulursa kaliteli. Yani burada fake ve işe yaramayan tütünü koymak gerekiyordu pro'nun içine, anladın mı? Hakiki tütün koyarsınız pro'nun içine. E, pro bozulur ve hastalığa neden olabilir, anladın mı yani? Sanırım böyle. Çünkü pro dediğiniz şey zaten gülün yaprağı yani o dış şeydi sanırım, anladın mı yani? Yani fake ve işe yaramayan böyle kurutulmuş sahte yaprağı e, bir şeyler koymak gerekiyor içine ki ya da koymamak gerekiyor artık neyse. Sanırım buralarda böyle bir şey yani, anladınız mı yani? Yoksa Pro'nun içine böyle işe yarayan bir tütün koyarsanız Pro bok olur ve sanırım muhtemelen hastalığa neden oluyor mu bilmiyorum ama vesaire gibilerine. Burada da tarihte böyle bir şey yani. Neyse bu, bu şehir Girdap Gülüm sohbeti muhabbeti buradaki donanma komutanıyla gerçekleştirmiş ama ardında ne bir hikayem var. Sanırım bu hikayeyi de burada anlatıyorum ki yayılsın namımız ki <laughs> seçtiği kadınlarla benimle sevişmek için A B D'ye gelseler diye gibilerinden vesaire yani.